Merhaba sevgili arkadaşlar. İşlenen konulardan T Y T beş denemesi çözüyoruz. Düşey kesiti verilen kapalı kapta diyor K L M N bölmelerindeki gazlar sürtünmesiz X, Y, Z pistonlarıyla dengededir. Arkadaşlarım neydi bunlardaki olay? Sürtünmesiz piston dengedeyse veya zarla bir sistem dengedeyse her iki taraftaki basınç birbirine eşit. Yani K, L, M, N gazlarının basınçları birbirine eşit. Piston şu an neredeymiş? Burada, burada, buradaymış arkadaşlar. Ne kadar güzel. Peki biz ne yapıyoruz burada? Y pistonunu ok yönünde çekersek. E arkadaşım sen Y pistonunu ok yönünde çekersen çek bakayım böyle çek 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 çektin. Ne oldu? Y pistonunu buraya çekersen sen buradaki M gazını ne yapmış oldun? Sıkıştırmış oldun. Buradaki basınç ne oldu? P artar oldu. Peki iki tarafın birbirine eşitlenebilmesi için o zaman senin buradaki diğer pistonun yani Z pistonunun da ne yapması lazım arkadaşlarım? Aynı yönde gitmesi gerekmez mi? Hadi bakayım dostum sen de git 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 git. Bu da biraz daha gitti. Dengelendi. Ha, peki bu durumda ne oldu arkadaşım? İki piston da ok yönünde gitti mi? Gitti. Zaten bunu biz götürdük. Bu da mecbur bu tarafa doğru gitti mi? Gitti. O zaman bu dört yönünde giderek basıncı ne oldu? Arttı. Çünkü buradakiler dengeleneceği için burada da basınç artar oldu. Peki arkadaşım demin bu eski haliyle bak. Eski pistonun yeri burası. Eski haliyle bunlar dengedeydi. Sen bunu bu şekilde götürürsen L bölümündeki gaz basıncı ne oldu? Azaldı. Burada e peki bu basınç azalınca K'ninki L'den bir miktar büyük oldu mu? Oldu. O zaman K de bu pistonu birazcık bu tarafa doğru ittirmez mi? İttirir. O zaman bakın bu piston da birazcık kaydı mı? Kaydı. Peki ne tarafa doğru hareket etti? Bu tarafa doğru. O zaman bu da iki yönünde hareket etmiş oluyor mu arkadaşlarım? Oldu. Peki bu bölmede ve bu bölmede basınçlar ne oldu? P azalır oldu. Çünkü ben burayı genişlettim. Buradaki basınç azalır. Şu iki bölmede basıncımız daha az. Bu iki bölmede basıncımız daha çok oldu. Niye? Bunlar sıkıştırıldı. Peki bunlar açıldı. O zaman arkadaşlarım X pistonu dediğimiz birinci piston nereye gidiyordu? İki yönünde gidiyordu. Diğer piston nereye gidiyordu? Aa, o da dört yönünde gidiyormuş. Kimi de o? Z, Z de dört yönünde gidiyor ve Edirne dedik sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sırada bir ısı sıcaklık sorumuz var. T X sıcaklığındaki X maddesi ile T Y sıcaklığındaki Y maddesini bir araya getirmeden önce sıcaklıkları Y X'ten büyükmüş. Aa ne güzel, iki maddeyi bir araya getiriyoruz. Peki iki maddeyi biz bir araya getirdiğimiz zaman şöyle şu X maddesi, bu da Y maddesi olsun. Ha, Y'nin sıcaklığı X'ten neymiş? Fazlaymış. Arkadaşım ısı alışverişinde kural neydi? Sıcaklıklar arasında fark olacak. Sıcaklıklar arasında fark olacak. O zaman sıcaklığı çok olan T Y'den sıcaklığı az olan T X'e ne olacak?
Isı geçişi gözlemlenebilir. Peki arkadaşım, sıcaklığı çok olandan az olana ısı geçişi olursa hangisi kesinlikle yanlıştır? X maddesi ısı alan bir madde. Isı alan bir madde donamaz. Isı veren bir madde donabilir. Donabilir. Mesela su ısı verirse donar arkadaşlar. Isı alırsa ne yapar? Kaynayabilir ya da buharlaşabilir. Değil mi? Peki ya da eriyebilir, onu da ekleyelim. Y maddesinin sıcaklığı azalır. E arkadaşım olur. Niye? E arkadaşım ısı veriyor. Ha, olmayabilir. Yani olabilir, olmayabilir. Neden olmayabilir ki? Y tam arkadaşlarım diyelim ki donma sıcaklığında bir sıvıdır. Isı verip de kendisi donabilir. Ha, Y donuyor olabilir bak. Y donabilir ama X ne yapıyor? Isı alıyor. Ya kaynayacak ya eriyecek. Yani bu bölgede erime olabilir. Kaynama olabilir. Bu bölgede ise bunun için ise donma olabilir mi? Olabilir. Yoğunlaşma olabilir mi? Gaz gibi bir halde ise olabilir. Peki X maddesi kaynar. Arkadaşım X maddesi ısı alıyor. Olabilir mi? Olabilir. Bize kesinlikle yanlışı sorduğu için A seçeneğini işaretleyeceğiz sevgili gençler. Düşey kesiti verilen kapta kütlesi ve sürtünmesi önemsiz piston. Hmm, pistonun kütlesi de yok, sürtünmesi de yok. Dengedeyken K'daki toplam basınç P K, X gazının basıncı da P X demiş. Şimdi arkadaşlarım seviyeler eşit değil mi? Evet. Buraya basınç yapan şey kim? P sıfır. Açık hava basıncı, buraya basınç yapan kim? P X. O zaman P sıfır eşittir P X. Hocam piston var ya, sana ne pistondan arkadaşım? Pistonun kütlesi ve sürtünmesi yok. O zaman kütlenin etkisi yok burada. E, kütle etkisi yoksa piston orada E ile bir zar gibi duruyor sadece. O zaman başta X gazının basıncı neye eşitmiş? Açık hava basıncına. Kuvvet uygulanmadan önce, uygulamadan önce P X açık hava basıncına eşittir. Doğru. Peki biz kuvvet uygulayarak pistonu bir miktar yukarıya çekersek. Ha, şimdi ben bu sistemi biraz yukarıya çekersem. Ne olur arkadaşım? O zaman üstteki basınç artık P sıfır diye düşünmeyeceğiz. Çünkü F'in eksiltmesiyle arkadaşlar. Yani buradaki basınç nasıl düşünülür? Ha hocam o zaman buradaki basınç nasıl yazılır? Sıvı yüzeyindeki basınç P dediğim P sıfır eksi F bölü S. Ne kadar saçma ve karmaşık. Sonuçta buradaki basınç P sıfırdan az mı? Az. O zaman bu nedenle sıvı bir miktar ne yapar burada? Yükselir. Peki sıvı burada yükselirken burada da alçalır mı? Evet. Niye basınç farkı oluşturdun ki böyle bir akış gözlensin? Peki arkadaşım, Sıvı aşağı inince gazın hacmi ne oldu? X gazının hacmi arttı. O zaman gazın basıncı da sevgili arkadaşlarım ne oldu? Azalır. Çünkü ne oldu? V X gaz hacmi arttı. Ha, şimdi buraya gelelim. Nereye? K'deki basınca. Şimdi arkadaşlarımın bir grubu şöyle diyor. Hocam K'nin üstündeki sıvı yükseldi ya, K'deki basınç artmaz mı? Arkadaşım K'deki basınç artmaz. Ki K'yi buradan bulma. Şuradan bul. Niye buradan bul? E buradan baktığım zaman buradaki basınçla buradaki basınç aynı. Yani kabın tabanı her yerde aynı olduğuna göre K'deki basıncı ben şöyle yazabilir miyim? P X gazının basıncı artı H D G. H D G derken şurası. Peki arkadaşım bu durumda sıvı yüksekliği alçaldığına göre H azaldı. Basınç azaldı. X gazının hacmi arttığı için basınç yine azaldı. O zaman K'deki basınç kesinlikle ne olur? Azalır deriz. Bakın burada hiçbir tereddüdümüz yok. Ama yan tarafa gelelim. Ya arkadaşım su yüksekliği arttı ama niye arttı? Tepesindeki basınç azaldığı için. Hangisi ne kadar azaldı, hangisi ne kadar arttı biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman burada şuna bakmanızı öneriyoruz. Değiştirilen yerden değil, karşı taraftan bulmaya çalışalım K'deki basıncı. Niye? E karşı taraf çok kolay bak. Hem sıvı yüksekliği azaldığı biliyorum, hem gaz basıncı azaldığı biliyorum. O zaman daha rahat çözeriz sevgili gençler. Evet arkadaşlarım, sıradaki sorumuz. Ümit özdeş bardaklardan P bardağına seksen santigrat derecede, S bardağına yetmiş santigrat derecede eşit kütlede su doldurarak demiş. Arkadaşlarım bir tane bardağımız şöyle olsun. Şöyle. Diğer bardağımız da aynı şekilde özdeşimiş. Özdeşse aynı maddeden yapılmıştır. Her ikisine de M kütleli su doldurduk. Birine seksen santigrat derecede, birine yetmiş santigrat derecede su doldurduk. Ve bunları buzdolabında aynı rafa koyduk diyor. Yani bölge aynı. on dakika sonra da çıkarttık diyor. Şimdi bu P bardağı, bu da S bardağı. Çıkarttığımızda ne olmuş? P'deki suyun sıcaklığı kırk beş santigrat dereceye düştüğünü görmüş. Buradakinin elli santigrat dereceye düştüğünü görmüş. Ha, yani birinci bardağımızdaki su daha çok soğumuş, ikincideki daha az soğumuş gibi duruyor. Peki sadece bu deneye dayanarak diyor arkadaşlar. Maddelerde sıcaklık değişimi maddenin türüne bağlıdır. E doğru bir bilgi ama buradan bunu çıkaramayız çünkü bardaklar özdeş. Bardak farklı değil. Sular aynı, e, su farklı değil. O zaman farklı madde türü bu deneyde zaten yok ki. O zaman bunu geçtik.
Maddelerin ısı aktarım hızı sıcaklık farkıyla doğru orantılı. Bakın sıcaklık farkı derken dolabın sıcaklığıyla seksen derecenin farkı daha çoktur ki genellikle buzdolapları yaz döneminde iç bölgeye koyduysa eğer artı dört ya da artı altı derece, normal ekonomik olsun isterseniz artı altı derece düşünelim. seksenden altıya ve yetmişten altıya arkadaşlar nedir? Fark daha fazla. Sıcaklık farkı fazlaysa ısı aktarım hızı da fazladır. Olur. Bunu çıkarabiliriz. Yeterli süre beklendiğinde maddelerin son sıcaklığı ortamın sıcaklığına ulaşılır. Arkadaşım bu bilinen bir bilgidir aslında. Yani nedir? Belli bir ortama konulan maddeler eninde sonunda o ortamın sıcaklığında dengelenir diye biliyorsunuz da bu deneyde yeterli süre beklediğinde oldu mu bu arkadaşım? Hani son durumda iyice bekledik. Son durumda sıcaklıkta altı dereceye ikisi de ulaştı abi, vallahi ulaştı desen tamam da biz bunu bilmiyoruz. Yani bu bilgi yanlış bir bilgi değil ama bu deneyden bu bilgiye ulaşamayız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir bilgi de şöyle bir şekilde anlatayım size. Şimdi biz diyelim ki şöyle bir yüzeyden bahsediyoruz. Bu yüzeyin ısı aktarım hızıyla ilgili şeyler nelere bağlıdır? Buradan karşı tarafa gelen ısı aktarımı için biz delta Q bölü delta T'yi, delta Q bölü delta T dediğimiz arkadaşlar bununla ilgili hesaplamalar yok. Sadece mantığını görün. Birim zamanda aktarılan ısı K çarpı A çarpı delta T bölü delta X ifadesiyle buluyoruz. Delta X derken şöyle düşünelim. Bu duvarın kalınlığı. Delta X kalınlık fazlaysa ısı aktarım hızı nedir? Düşüktür diyebilirim. Peki sıcaklık farkıyla ısı aktarım hızı nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bak sıcaklık farkı yazamadık ki sıcaklık farkı A dediğimiz yüzeyin alanı, kesit alanı dediğimiz yer şu yan alan olur. Tamam mı arkadaşlarım? Peki K da katsayı. Buradaki kullandığımız malzemenin cinsine bağlı olarak. Yani bu deneyde biz delta T'yi test etmiş oluyoruz. Yani bize iki ayrı duvar verse, birisi kalındı birisi inceydi dese, ince duvarda ısı aktarım hızı fazladır, kalın duvarda azdır. Hani bunu yorumlayabilmek için görün diye yazdım formülü sevgili gençler. Aynı tür maddeden yapılmış ve türdeş K L metal çubukları bir konumundayken bir araya getirildiklerinde, şimdi bunlar başta aynı boydaymış, bir araya getirildiklerinde görünümleri şekil ikideki gibi olacak şekilde ısıl dengeye ulaşıyor. Arkadaşlarım birinci kural, bunlar perçinli mi değil mi? Değil. Perçinli olsa bükülürdü. Şimdi burada dikkat ederseniz K ne yapmış? Uzamış. K uzadı. Uzadı. L de A, o da kısalmış. Kısaldı. Şimdi kısalması için ne oluyor arkadaşlar? Soğuması gerekiyor.
Soğudu. Yani sıcaklığı azaldı. Değil mi? E peki o zaman K'nin uzaması için ısındı. Yani ısı alması gerekiyor. O zaman bu durumda bizim K ısı aldığına göre, L ona ısı verdiğine göre başta ben şunu diyebilir miyim? L'nin ilk sıcaklığı K'nin ilk sıcaklığından mutlaka ne olmalı sevgili gençler? Büyük olmalı. L'nin sıcaklığı K'den büyük olmalı ki diğerine ısı versin arkadaşım. Bunda anlaştık mı? Hmm. Peki. Hadi bunu sağladık. L'nin sıcaklığı K'den fazla olduğu için ısı alışverişi oldu. L soğudu. K de ısındı. Son sıcaklık arkadaşlar T L üssü eşittir T K üssü olur mu? Olur. Son durumda dengeye geldiklerinde sıcaklıklar eşit. O zaman bir konumunda K'nin sıcaklığı L'den büyük olsaydı K L'ye ısı verir, L uzardı. Bu yalan. İki konumunda K'nin sıcaklığı L'ninkine eşittir demiş. K'nin sıcaklığı L'ye. Arkadaşım dengeye ulaştı dedi ya. E biz de zaten söyledik ya arkadaşım sıcaklıklar eşit diye. E buna tamam dedik. K'nin ısı değişimi L'ninkine eşittir diyor. Şimdi burada arkadaşlar alınan ısı verilen ısıya eşittir mantığıyla düşünerekten, evet ne dedik? Düşünerekten K'nin ısı değişimi L'ninkine eşittir deriz. Niye? Alınan ısı verilen ısıya eşittir bir araya getirilen cisimler için. Ama e, bu sorumuzda şöyle de bir ifade olsaydı daha da güzel olurdu. Isıca yalıtılmış ortamda diyorum arkadaşlar. Isıca yalıtılmış ortamda demeliyim ki, yani burada belki L'nin verdiği ısının bir kısmı tabana veya bir kısmı hava katmanına gidebilirdi de. Yani onun için cevabın sağlığı, sıhhati için ısıca yalıtılmış bir ortamda desek daha güzel olur sevgili gençler. O zaman cevabımız güvenli bir şekilde Denizli işaretlenebilir. Deniz düzeyinde K kabında bulunan iki M kütleli suya, hemen çizelim, bir adet kabımız var. iki M kütleli de ne varmış içinde? Su varmış. Ne kadar güzel. Sen bu suya git iki M kütleli de buz koy arkadaşım. iki M kütleli de ne atıyoruz? Buz atıyoruz. Peki sıcaklıklar şu an belli mi? Belli değil. Peki sonra yorumlayacağız. Su ve buz ısıl dengeye ulaştığında M kütleli su, üç M kütleli buz. Hem. Arkadaşım yeni durumda garibim suyun M'si gitti. Geriye ne oldu? üç M kütleli buz ortaya çıktı. Toplam gene dört. Buz dediğim nane bu. Su dediğim kısım da bu. E arkadaşım su dondu.
Şimdi buz eridi deseydim suyun sıcaklığı fazladır. Buz da hani sıfır derece veya sıfırın altında olabilir derdik ama buradaki mantık şu. Bir kere buz burada suyu dondurduğuna göre kesinlikle suya konulmadan önce buzun sıcaklığı sıfırın altındadır. Çünkü sıfır derecedeki buz suyu donduramaz arkadaşlar. Sıfırın altındaki buz suyu dondurabilir. Buz konulmadan önce suyun sıcaklığı sıfır derecedir. E olabilir ama mesela belki bir derecedir, belki iki derecedir, belki on derecedir. E buz ne kadar eksi derecede bilmiyorum ki. Olabilir mi? Olabilir. Bununla ilgili bir kesinlik yok. Ama en son durum ısıl dengeye geldiğinde suda donma yok, buzda da erime yok. O zaman ısıl denge durumunda son sıcaklık arkadaşlarım ne oluyordu? sıfır santigrat derece. T son eşittir sıfır santigrat derece. Ne diyor? üç M kütleli buzun sıcaklığı sıfır derecedir. Bu da kesinlikle doğru olacaktır sevgili gençler. Eşit yarıçaplı iletken K L M kürelerinden yalnız K nötrmüş. Yazık. Bunun nötr olduğunu söylemiş. Bunda artılar eksilere eşit demek ki. L ve M elektrikçe yüklüymüş. Ne olduğunu bilmiyoruz ama. Önce L küresi M'ye dokundurulup ayrılıyor. O zaman ilk olayımız kimle kimin arasında? Bu ikisinin arasında. Önce. He, şimdi önce bu ikisi birbirine dokundurulduğunda E ne oluyormuş? Daha sonra da M'ye dokundurulup ayrılıyormuş. Şimdi bunlar önce dokunduruldu. Bunun sonucunu söylememiş bakın dikkat ederseniz. Arkasından L küresi K'ye dokunduruluyor. Yani sonra da buraya dokunuyormuş. He, sonra. E o zaman arkadaşlarım bu durumda diyor K'den L'ye elektron geçiyormuş. Şimdi arkadaşım K'de artılar ve eksiler eşit. K elektronunu buna verdiğine göre elektronunu buna verdiğine göre ne ile yüklenir? Tabii ki pozitif yüklenir. Peki onu yükleyen kişi L değil mi? E, K pozitif yüklenebilmesi için L'nin de ne olması lazım? Pozitif yüklenmesi lazım sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu pozitif olması lazım. Peki o zaman e zaten M ile dokundurulup ayrıldıktan sonra bunu pozitif yaptığına göre demek ki M'nin de ne olması lazım? Pozitif olması lazım diyebiliriz. Peki. Şimdi burada şöyle düşünen arkadaş oluyor. Hocam şimdi diyor K'den diyor karşıya artı yük geçti, şey eksi yük geçti ya diyor. Mesela şöyle olsa. Burada dört tane pozitif yük vardı diyelim. L ile M dokunduktan sonra. E ne olmuş olsun mesela? E, M'de de muhtemelen zaten dört tane artı yük vardır. Özdeş olduğuna göre bunların büyüklükleri. Şimdi sen bu K'yi buraya değdirdiğin zaman buradaki eksi iki tane yük buraya geçse. Bu eksi iki yük şu iki tane artı yükü nötrlese. Burada ne olur? Artı iki yük kaldı mı? E sen iki elektron kaybettin. Bunu da artı iki yük oldu mu? E o zaman arkadaşım bu durumda şöyle diyebilir miyiz? L M'ye dokundu zaten aynı işaretli olduydu.
Sonra K'ye dokunduğu zaman ne oldu? Eksi yük aldığına göre K'yi de artı ile yükledi. O zaman bunların hepsinin artı yüklü olması gerekir. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.